Arkadaşlar şimdi size sitenin giriş kısmını göstereceğim. Bayağı bir temizlik olmuş gerçekten. Bayağı bir temizlemişler her yeri.
Hala yapıyorlar.
Bunun nedeni sadece işte şeyin gelmesi, Meryem Nawaz'ın gelmesi. Yoksa kendi insanları için hiç uğraşmıyorlar gibi geliyor bana. Zaten öyle.
Yok, bir şey yap.
Arkadaşlar şimdi elma alıyoruz çocuklar için.
O
Ondan sonra eve geçeceğiz. Çünkü alınacaklarımızı aldık sadece işte yarın yoğurt, pirinç vesaire bunlar alınacak. Onlar...
Bir haber var. Söyledin mi sen?
Evet söyledim.
Yarın Tarçın da gidiyor. Tarçın. Neslihan seni çok özleyecek. Özleyeceğim.
Özleyeceğiz tabii.
Hı. Bu diyorum yani ben bunun için bir şey aldım mı almadım. O yüzden de bana yanımda geliyoruz. Yani bu bana bir şey yedirecek öyle düşünüyorum. Ama
Böyle arkadaşlar.
bu model ev olacak.
Evet, böyle ev yapılacak bu defa. Yukarısı aslında yok yani. Böyle bildiğimiz güzel bir ev. Aslında güzel gözüküyor yani. Proje mesela çok güzel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz. Renacığım bir bakar mısın? Gözüküyor muyum ben?
Çok güzel gözüküyor ya.
Çok güzel mi gözüküyorum? Tamam arkadaşlar.
Maşallah.
Şimdiden videomuzu beğenirseniz çok çok sevinirim. Artık bundan sonra başlamadan önce, daha doğrusu başlattığımda videomuzu beğenin diyecektim. O yüzden yeniden dedim. <laughs> Neden uzattım ben anlamadım. Arkadaşlar kızlar kursa gittiler. Ben Muhammed Emre ve Rana. Bu aralar çok böyle grup grup dışarıya gidiyoruz. İşlerimizi hallediyoruz. Çünkü Muhammed Emre küçük, onu ancak yanımıza alabiliyoruz. Ama kızlar artık büyüdü. Zor oluyor onlarla beraber dışarıya gitmek. İşlerimizi vesaire halletmek. Biz pazara gidiyoruz arkadaşlar. Pazardan birkaç alışveriş yapacağız. Domates, soğan vesaire. Yarın inşallah misafirlerim geliyor. Hem tarçını alacaklar. Tarçın bu arada gidecek artık. Hem de dediğim gibi Türkiye'den misafirlerim var. Hamdolsun. Rabbim bana bu şerefli misafirleri nasip etti. Böyle misafirleri bana nasip etti. Neyse onlar için işte yemek yapacağım yarın. O yüzden evde domates, soğan vesaire, salatalık vesaire hiçbir şey yok. Et alacağım, tavuk eti. Onları almaya gidiyoruz şimdi. Bugünden hazırlık yapayım ki yarın zor olmasın dedim. Yarın zaten 14 Ağustos Pakistan'ın Kurtuluş Günü arkadaşlar. Yarın da çocukları çok güzel bir şekilde hazırlayacağım inşallah. Biliyorsunuz 14 Ağustos Kurtuluş Günü için biz bayağı bir şeyler almıştık çocuklar için de. Değil mi Muhammed Emre? Bakın burada kim var? Burada kim var böyle? Muhammed Emre var burada. Evet. Şimdi çıkacağız arkadaşlar. Bugün dışarısı böyle biraz sıcak gözüküyor. Size çekeyim mi hemen?
Şöyle gördüğünüz gibi sıcak gözüküyor değil aslında, bayağı bir sıcak ya.
Benim anahtarı aldım, bak kaçtım.
Anahtarı alıp kaçtı arkadaşlar. Aferin Muhammed Emre, aferin. Kaç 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 kaç. Sakın yakalanma anneciğim. Arkadaşlar bu arada herkes görüyorsunuz. Evine bayrak takmış. Bir tek biz takmadık bayrak.
Bırak ya.
Bir tek biz takmadık.
Ver bana.
Rena biz neden takmıyoruz bayrak ya?
Bir Pakistanlı değil.
Ben arkadaşlar hem Türkiye bayrağı hem de inşallah Pakistan bayrağı takacağım. Şöyle karşıda da var yine. Yani öyle bir düşüncem var inşallah. Takacağım evimize. Yarın için bayağı bir heyecanlıyız. Aslında Meryem Nawaz tanıyorsunuzdur siz. O gelecekti. Şahbaz Şerif'in kızı mı o?
Yo, Nawaz Şerif.
Nawaz Şerif'in kızı arkadaşlar bizim siteye gelecekti. Bir konuşma yapacaktı. Burada evler yapıyorlar da. Ondan sonra işte oraya gidecektik biz.
Ya keşke böyle bir şey var. Yani burada sen hiç gözükmüyor. Çünkü arkada senin o var.
Böyle gözüküyor mu?
Güneş. Güneş var. Yarın o gelecek.
Hı.
Burada yeni evler yapılıyorlar böyle. Ondan sonra böyle bir şey olacak.
Taksitle arkadaşlar alabilirsiniz eğer size çıkarsa o evlerden biri.
Hı. Ondan sonra 3 lakh kadar verebiliriz. Ondan sonra her
3 kaç para? 30.000 TL vereceksiniz başta, ondan sonra taksitle ödeyeceksiniz.
ay yani böyle 2000, 20 bin, 20 değil, 10 bin kadar, 8 bin kadar. Siz ne zaman
Neyse her neyse işte yarın gelecekti ama.
ne kadar uygun o kadar siz verebilirsiniz. Böyle.
Yani biz gidecektik şahsen ama ben yarın gidemeyeceğim çünkü yarın bayağı bir işim olacak. Olsun canım. Nasip kısmet değilmiş Meryem Nawaz'la
Hadi gidelim. Gidelim. Gidelim.
buluşmak. Arkadaşlar şimdi size sitenin giriş kısmını göstereceğim. Bayağı bir temizlik olmuş gerçekten. Bayağı bir temizlemişler her yeri.
Hala yapıyorlar.
Bunun nedeni sadece işte şeyin gelmesi, Meryem Nawaz'ın gelmesi. Yoksa kendi insanları için hiç uğraşmıyorlar gibi geliyor bana. Zaten öyle.
Yok, bir şey yapmıyorum bak. Bu duvarlarda yanımda o kadar toz oluyor, artık yok.
Yani demek istediğim hani sadece işte onlar için değerli olan, ünlü olan birileri geldiğinde yapıyorlar bu temizliği. Keşke her zaman yapsalar, her zaman sitelerine önem verseler, öyle değil mi? Yani öyle daha güzel olurdu. Güneş bakın arkadaşlar, güneş tepemizde. Arkadaşlar buradan şimdi kasaptan bir tane tavuk alıyoruz. Şöyle. Temizlememiş ama bu hiç.
Şimdi yaptık. Kestik ondan sonra.
Bir de şimdi doğrayacak eti.
Hemen yanında soğan, domates vesaire her şey var.
O bhai o kar adha kilo khire kar dena.
Hatta kilo.
हाँ
Ha, adha kilo karne. Yarım kilo arkadaşlar salatalık alıyoruz. 1 kilo soğan al.
और
1 kilo domates al. Kırmızı kırmızı. Maydanoz al.
मोटी भाई छोटी रखनी है अंदाज।
Normal.
Kilo प्याज कर देना। होगा kilo?
Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın.
Kilo होगा।
Bir de limon da alalım ama limonlar bayağı bir küçük arkadaşlar.
नींबू है बड़े
Bir de sarımsak al.
और
Sivri biber, domates.
टमाटर, टमाटर आधा किलो बड़े। और
1 kilo. छोटा क्यों ले रही हो?
सही है होगा kilo.
Maydanoz.
ओ धनिया भी है, पुदीना।
Çok sıcak arkadaşlar bugün, çok sıcak. Sıcak, bayağı sıcak bugün. Bir de nane aldık. Limon yok değil mi burada?
नींबू बड़े नहीं है, एक एक पूरा।
एक एक piece pura rakhna. Tavukları eve gidince bugünden yıkayacağım, dolaba koyacağım, buzluğa. Yarın çıkarıp yapacağım arkadaşlar.
धनिया पा देना। और kadar yeter।
Yeter.
धनिया पा देना।
Arkadaşlar şimdi elma alıyoruz çocuklar için.
वो नहीं होंगे सही ने ना सारे।
Ondan sonra eve geçeceğiz. Çünkü alınacaklarımızı aldık sadece işte yarın yoğurt, pirinç vesaire bunlar alınacak.
छुट्टी का दिन।
Onlar da kolay. Bir de çayın yanına kek, pasta alacağız yarın. Bu kadar.
Bizler geldik arkadaşlar, sitemize giriş yaptık. Sitemizde ne gibi hazırlıklar oldu biraz size onları göstereceğim. Öncelikle tabii ki de şu gördüğünüz yerde ne diyorlar buna?
Jump.
<laughs> Jump'lar var ya arkadaşlar, bunları yeniden bir...
Jump'lar Türkçe'de jump diyorum.
Allah'ım yarabbim, İngilizce biliyor onlar, bir şey olmaz.
Uç.
Aa, buraya ne oldu böyle?
Uçman.
Neyse işte buralarını boyadılar. Biraz daha böyle güzelleştirdiler. Gördüğünüz gibi.
Bunlar da o kesecekler bence.
Onun dışında arkadaşlar şimdi en büyüğünü size göstereceğim ne yaptılar diye.
Aha.
Şu gördüğünüz kocaman yer var ya. Bunu Meryem Nawaz için yaptılar, geleceği için. Bunun içerisinde bir sürü sandalye ve masalar olacak. İnsanların oturması için değil mi? Bir de buraya gelip bir konuşma yapacak kendisi. O yüzden böyle kocaman bir yer.
O neden geliyor? Size o
Gelme nedeni şu arkadaşlar. Gelme nedeni bu sitede ev yaptırması ve o evlerin önceden biraz para vermeyle daha sonradan taksitle alınması.
ev
Böyle ev mesela. Mesela mı yoksa böyle mi ev?
bu evler.
Böyle arkadaşlar.
Bu model ev.
Evet, böyle ev yapılacak bu defa. Yukarısı aslında yok yani. Böyle bildiğimiz güzel bir ev. Aslında güzel gözüküyor yani. Proje mesela çok güzel. Böyle evler. Bu bütün boş meydanlar arkadaşlar. Evlerle dolacak inşallah. O yüzden buraları için temizlik de yapılıyor. Ve gördüğünüz gibi işte şuralarda yeniden tekrardan bakın. İçerisi kocaman boş bir meydan. Bu okula gelecek arkadaşlar. Şu okula.
Okula gelmeyecek, bunun içinde gel.
Hem hayır, bu okulda da konuşma yapacakmış. Bir de burada da yapacakmış. Ben öyle duydum. Bilmiyorum çok. Ay ne kadar güzel bunlar. Baksana. Muhammed. Muhammed.
Merhaba söyle.
<laughs> Kedi misin sen? Miau. Dün burada pazartesi pazarı da vardı. Burada yok, pazartesi pazarının yeri değiştirdiler.
Dur orada değiştirdim.
Yerini değiştirdiler. Burada yeni bir oyuncakçı açıldı.
Okey. Evet, biz evimiz geldik. Yemek de yedik. Şimdi bunlara bakın. Merhaba. Ne istiyor? Tarçın. Tarçın ve Neslihan burada oturuyoruz. Gel. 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 Ne istiyor? Yemek yiyecek mi?
Bakın.
Tarçın sen de mi gideceğim bizi bırakıp?
Ya bir haber var. Söyledin mi sen?
Evet söyledim.
Yarın Tarçın da gidiyor. Tarçın. Neslihan seni çok özleyecek. Özleyeceğim.
Özleyeceğiz tabii.
Bu diyorum yani ben bunun için bir şey aldım mı almadım. O yüzden de bana yanımda geliyoruz. Yani bu bana bir şey yedirecek öyle düşünüyorum. Ama bilmiyorum Doğan abiler bir şeyler yediriyorum, böyle şeyler yedirmiyorum.
Bence yedirmiyor onu. Bence sadece Tarçın kendi mamasını yiyor.
Çünkü böyle bir şey oldu. Böyle bir kere biz bir şey bunu yedirdim. Ondan sonra kustu.
Süt vesaire de istiyor aslında.
Ben de süt de yüzünde oldum.
Süt, yumurta, prata ne veriyorsak yedi yani. O derece. Hepsinin tadına baktı.
Ya.
<laughs> Eve gidince şimdi Doğan abiden şey istemesin. Bana prata yap demesin de.
Doğru. Ondan sonra ben bunu bir şey vermedim. Yani böyle süt falan da vermedim. Ben diyorum acaba onun yüzünde yani kustu. Doğru mu?
Doğru.
Şu anda bunu yiyor. Tarçın. Ne istiyorum? Bakın bakın. Diyorum senin elinde bir şey var. Böyle. Bak. Tamam ye ya ye, rahat rahat ye. Neslihan sana kolay gelsin çünkü yarın bu gideceğiz. Yarın bu gideceğiz.
Arkadaşlar şu anda bu çocuk size tak tak nasıl oynanır onu gösterecek derken kamerayı görünce çok heyecanlandı. O yüzden bir türlü yapamamıştı. Ama şimdi yapacağına inanıyorum. Bir daha denesin bakalım ne yapacak. Aa, heyecandan neden yapamadı bu çocuk ya? Aa, arkadaşlar bakın böyle oynanıyor. Arkadaşlar çok acıktık. Şu anda ekmek pişireceğim. Ay, hamur da bayağı bir şey olmuş. Ne oldu yine, ne oldu? Bu arada arkadaşlar bugünkü videomuzu umarım sevmişsinizdir. Umarım severek izlemişsinizdir. Artık videomuzu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda inşallah Pakistan Kurtuluş Günü burada nasıl kutlanıyor onu göstereceğiz size. Daha doğrusu ben değil, eşim gösterecek. Eşim dışarıya çıkacak. O kadar çok kalabalık oluyor ki yollar, sokaklar. Bunu size Rana bizzat kendisi gösterecek. Ne kadar coşkuyla nasıl kutlanıyor onu da görmüş olacaksınız. Lütfen bir sonraki videoyu büyük bir heyecanla izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.